İnternet hayatımızın birçok alanında devrim yarattı. Ancak suç faaliyetleri için de yeni yollar açtı. Bu alanlardan biri de uyuşturucu ticareti. İnternetin gizli bir bölümü olan Dark Web'in yükselişi yasadışı uyuşturucu alım satımını hiç olmadığı kadar kolaylaştırdı. Bu gizli sistem, geleneksel uyuşturucu pazarlarında olmayan bir anonimlik seviyesi sağlayarak hem satıcılar hem de alıcılar için cazip hale geliyor. Dark Web, standart arama motorları tarafından indekslenmemiştir. Bu da kolluk kuvvetlerinin sistemi izlemesini zorlaştırıyor. Uyuşturucu kaçakçıları riski azaltmak için bu anonimlikten yararlanıyor. Kullanıcıların listeleri tarayabileceği ve çok çeşitli yasadışı uyuşturucular satın alabileceği çevrimiçi pazar yerleri kuruyorlar. Geleneksel uyuşturucu ticareti genellikle yüz yüze etkileşimleri ve uyuşturucuların fiziksel olarak taşınmasını içerir. Dark Web bu engelleri ortadan kaldırıyor. Alıcılar ve satıcılar hiç yüz yüze gelmeden işlem yapabilirler. Bu da yetkililerin bu ağlara sızmasını zorlaştırıyor. İnternet, uyuşturucu kaçakçıları için güçlü bir araç haline geldi ve izlenmesi ve kontrol edilmesi zor olan küresel bir ticareti kolaylaştırıyor. Bu bölümde sizlere kullanılan yöntemleri ve küresel etkisini araştırarak bu çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin işleyişini derinlemesine anlatmak istiyoruz. Karanlık ağın ortaya çıkmasıyla yeni bir uyuşturucu kaçakçılığı dönemi ortaya çıktı. Bu bölüm, dijital çağda uyuşturucu ticaretinin dönüşümünü araştırıyor. Dark Web'e erişmek için en yaygın olanı Tor, yani soğan yönlendiricisi olan özel bir yazılım gerekir. Tor, internet trafiğini dünya çapındaki bir röle ağı üzerinden geçirerek anonimleştirir. Bu, kullanıcının gerçek konumunun veya kimliğinin izlenmesini çok zorlaştırır. Dark web pazarlarına erişmek artık her zamankinden daha kolay. Tor ağına bağlandıktan sonra kullanıcılar dark web pazarlarına erişebilirler. Bu pazar yerleri Amazon veya eBay'in yasadışı versiyonları gibi çalışır. Her biri açıklamaları, fiyatları ve satıcı puanlarıyla birlikte çeşitli uyuşturucuların listelerini içerirler. Bu pazarlarda gezinmek biraz teknik bilgi gerektirir. Kullanıcıların genellikle işlemler için Bitcoin gibi kripto para birimlerini nasıl kullanacaklarını öğrenmeleri gerekir. Ayrıca dolandırıcılık ve kolluk kuvvetlerinin baskınları gibi risklerin de farkında olmaları gerekir. Bu zorluklara rağmen dark web uyuşturucu ticareti gelişmeye devam ediyor. Anonimliğin cazibesi, çevrimiçi alışverişin rahatlığıyla birleşince artan sayıda alıcı ve satıcıyı cezbetti.
Bu da dünya çapındaki kolluk kuvvetleri için karmaşık ve zorlu bir sorun yarattı. Karanlık ağın gölgelerinde uyuşturucu alıp satmak karmaşık bir süreçtir. Bu bölüm, bu işlemlerin inceliklerini ortaya çıkarmaktadır. Çevrimiçi uyuşturucu pazarlarının karanlık dünyasında anonimlik çok önemlidir. Alıcılar ve satıcılar kimliklerini korumak ve tespit edilmekten kaçınmak için büyük çaba sarf ederler. İşlemler, geleneksel ödeme yöntemlerine kıyasla bir dereceye kadar anonimlik sunan Bitcoin gibi kripto para birimleri kullanılarak gerçekleştirilir. Alıcılar genellikle takma adlar ve şifreli iletişim kanalları kullanarak dark web pazarlarında hesap oluştururlar. Herhangi bir e-ticaret platformunda olduğu gibi listeleri tararlar, istedikleri ürünleri seçerler ve sanal alışveriş sepetlerine eklerler. Ancak kredi kartı bilgileri yerine ödeme yapmak için Bitcoin adreslerini kullanırlar. Genellikle takma adlar altında faaliyet gösteren satıcılar bu pazar yerlerinde sanal mağazalar kurarlar. Ürünleri için miktarları, fiyatları ve gönderim seçeneklerini belirten listeler oluştururlar. Ayrıca müşteri yorumlarına ve başarılı işlemlere dayalı olarak itibar oluştururlar ve mallarına daha fazla alıcı çekerler. Taramadan ödemeye kadar tüm bu süreç Dark Web'in şifreli sınırları içinde gerçekleşir. Tor tarafından sağlanan anonimlik ve kripto para birimlerinin merkezi olmayan yapısı, yetkililerin bu işlemlerde yer alan kişileri izlemesini zorlaştırmaktadır. Gizleme sanatı ve çevrimiçi uyuşturucu ticaretinde paketleme ve gönderim. Çevrimiçi ticarette uyuşturucu paketleme ve gönderme, gizlilik ve hassasiyet gerektirir. Bu bölüm, bu operasyonların arkasındaki lojistiği inceliyor. Bir işlem tamamlandıktan sonra, satıcılar için bir sonraki zorluk uyuşturucuları alıcıya fark edilmeden ulaştırmaktır. Bu, gümrük yetkililerini ve kolluk kuvvetlerini atlatmak için tasarlanmış sofistike paketleme ve gönderim yöntemlerini içerir. Satıcılar genellikle uyuşturucuların kokusunu maskelemek ve X ışını cihazları tarafından tespit edilmesini zorlaştırmak için vakumlu paketleme ve çok katmanlı ambalaj kullanırlar. Uluslararası gönderilerin yoğunluğundan yararlanarak uyuşturucuları oyuncak, elektronik eşya ve hatta gıda maddeleri gibi günlük eşyaların içine gizleyebilirler. Gönderim yöntemleri, kaçırılan uyuşturucunun türüne ve miktarına bağlı olarak değişir. Küçük miktarlar, sahte gönderici adresleri ve gizlenmiş ambalajlar kullanılarak posta hizmetleri aracılığıyla gönderilebilir. Daha büyük gönderiler, genellikle uluslararası nakliye ağlarındaki güvenlik açıklarından yararlanarak özel kuryeler veya yerleşik kaçakçılık rotaları içerebilir.
Çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin başarısı büyük ölçüde bu karmaşık gizleme ve aldatmaca ağına dayanmaktadır. Satıcılar, küresel lojistik sistemindeki yeni teknolojilerden ve güvenlik açıklarından yararlanarak kolluk kuvvetlerinin bir adım önünde kalmak için yöntemlerini sürekli olarak uyarlamaktadır. Çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin haritasını çıkarmak geniş ve karmaşık bir ağı ortaya koymaktadır. Şimdi küresel uyuşturucu ticaretine analitik bir bakış açısıyla izleyelim. Çevrimiçi uyuşturucu ticareti tüm dünyaya yayılmış olsa da bazı ülkeler üretim merkezi, transit noktası veya önemli tüketici pazarı olarak başrolde yer almaktadır. Liberal uyuşturucu politikalarıyla bilinen Hollanda, çevrimiçi uyuşturucu satıcıları için önemli bir merkez haline geldi. Ülkenin yerleşik posta ve lojistik ağları, yasadışı maddelerin gizlice sevk edilmesini kolaylaştırmaktadır. Genellikle ekonomik zorluklarla boğuşan Doğu Avrupa ülkeleri, dark web'de satılan sentetik uyuşturucuların başlıca üreticisi ve tedarikçisi haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri, çevrimiçi uyuşturucu alımları için önemli bir tüketici pazarı olmaya devam ediyor. Ülkenin opioidler için olan yüksek talebi, çevrimiçi erişimin kolaylığıyla birleşince, Amerikalı alıcılara hitap eden dark web pazarlarının büyümesini körükledi. Çin, hem uyuşturucu üretiminde kullanılan öncü kimyasalların önemli bir üreticisi hem de sentetik opioidler için büyüyen bir tüketici pazarı olarak ikili bir rol oynamaktadır. Bu küresel üretim, transit ve tüketim ağı, çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin birbirine bağlı doğasını vurgulamaktadır. Bu artan tehditle etkin bir şekilde mücadele etmek için kolluk kuvvetleri arasında uluslararası işbirliğine ve bilgi paylaşımına duyulan ihtiyacı ortaya koymaktadır. Milyarlarca dolarlık bir pazar ve çevrimiçi uyuşturucu kaçakçılığının şaşırtıcı boyutu. Çevrimiçi uyuşturucu ticareti milyarlarca dolarlık bir sektöre dönüştü ve tahminlere göre küresel uyuşturucu pazarının önemli bir bölümünü oluşturuyor. İşin gizli doğası nedeniyle kesin rakamlara ulaşmak zor olsa da araştırmalar bu çevrimiçi kanallar aracılığıyla önemli miktarda yasadışı madde akışı olduğunu gösteriyor. UNODC'nin Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi 2020 tarihli bir raporu, küresel uyuşturucu ticaretinin yıllık 100 milyarlarca dolar değerinde olduğunu tahmin ediyor ve çevrimiçi pazarlar giderek artan bir paya sahip. Bu büyümeye katkıda bulunan faktörler arasında artan internet ve dark web erişilebilirliği, bu platformlar tarafından sağlanan göreceli anonimlik ve çevrimiçi işlemlerin kolaylığı yer alıyor.
Covid-19 pandemisi, sokağa çıkma yasakları ve seyahat kısıtlamaları geleneksel tedarik zincirlerini bozduğu için çevrimiçi uyuşturucu alımlarına geçişi daha da hızlandırdı. Talepteki bu artış, çevrimiçi satıcılar için kazançlı bir fırsat yaratarak mevcut pazarların genişlemesine ve yenilerinin ortaya çıkmasına yol açtı. Çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin yarattığı devasa karlar, organize suç örgütlerini ve sofistike operatörleri cezbetti. Bu gruplar, karlarını maksimize etmek ve kolluk kuvvetlerinden kaçmak için teknolojiye, lojistiğe ve güvenlik önlemlerine büyük yatırımlar yapıyorlar. Kitlelere ulaşmak ve uyuşturucuların çevrimiçi olarak artan erişilebilirliği. Çevrimiçi uyuşturucu ticaretinin en endişe verici yönlerinden biri de erişilebilirliğidir. Uyuşturucuların çevrimiçi olarak erişilebilirliği hızla artıyor. Bir zamanlar teknoloji meraklısı kişilerin uğrak yeri olan karanlık bir dünya giderek yaygınlaştı. Kullanıcı dostu dark web pazarlarıyla birleşen artan bilgi bulunabilirliği hem alıcılar hem de satıcılar için giriş engellerini düşürdü. Özellikle gençler, çevrimiçi uyuşturucu alımlarının cazibesine karşı savunmasızdır. Genellikle teknolojiye daha yatkındırlar ve risklerin daha az farkındadırlar. Dark web'in algılanan anonimliği, yanlış bir güvenlik duygusu sağlayarak riskli davranışlara yol açar. Bu, çevrimiçi platformlara erişimin kolaylığı, kaza sonucu aşırı doz olasılığı konusunda da endişeleri artırmaktadır. Alıcılar, satın aldıkları uyuşturucuların gücü veya saflığı hakkında net bir anlayışa sahip olmayabilir. Bu bilgi eksikliğinin ölümcül sonuçları olabilir. Kolluk kuvvetleri ve halk sağlığı yetkilileri bu artan sorunla mücadelede zorlu bir mücadeleyle karşı karşıyadır. Geleneksel uyuşturucuyla ilgili eğitim kampanyaları, uyuşturucuya çevrimiçi erişen kişilere ulaşmada etkili olmayabilir.